Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuplarda tiramisu tarifi hazırlayacağız. Dilerseniz benim gibi kuplarda veya borcamda, istediğiniz bir fırın kabında da yapabilirsiniz. 1 litre sütümüz var, 1 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 6-7 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 200 gramlık labnemiz var. Ben 18 tane kedi dili kullandım. Üzerine elemek için kakaomuz var. Vanilyamız var. Kedi dillerini ıslatmak için 2 yemek kaşığı kahve, 2 yemek kaşığı da toz şekerimiz var. Başlayalım. Labne ve vanilya hariç muhallebi malzemelerimizi bir tencereye alıyoruz. Ocakta pişene kadar karıştırıyoruz. Muhallebimiz pişti. Biraz ılındıktan sonra üzerine iyice çırparak labnemizi ilave ediyoruz. Çırparak labnemizi muhallebimize yediriyoruz. Daha sonra bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Güzelce çırptıktan sonra kuplarımıza geçebiliriz. Bir tane kedi dili bisküviyi ortadan ikiye kırarak 1,5 bardak suyla ıslattığım kahve ve şekerime batırıyorum. Ben 2 kat yaptım. Dilerseniz tek kat ya da kupunuzun derinliğine göre 3 kat da yapabilirsiniz. Diplerine birer tane kedi dili bisküviyi ıslatıp yerleştiriyorum. Üzerlerine ikişer kaşık muhallebi koyuyorum. Kedi dillerini çok fazla kahvede bekletirseniz çok fazla yumuşayıp dağılacaktır. Kahveli karışımınız da çok sıcak olursa yine kedi dilleriniz dağılma yapabilir. Üzerlerine tekrar bir tane bisküviyi ikiye kırarak ıslattıktan sonra yerleştiriyorum. İkişer kaşık daha muhallebi ekliyorum.
Benim bu tarifle toplam 8 adet kupum çıktı. Üzerlerine bir süzgeç yardımıyla, elek yardımıyla kakao serpiyorum. Sevdiğiniz gibi, arzu ettiğiniz gibi fazla veya az serpebilirsiniz. Ben tatlılarımı yeşil fıstıkla süsleyeceğim. Siz arzu ettiğiniz gibi damla çikolatayla, normal çikolatayla veya çilekle de süsleyebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Tatlılarımız hazır. Eğer hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.